Merhabalar, enyeni.online Dijital Platformu'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeniden astrolojiden bahsedeceğiz sizlere ve 2021'e devam ediyor olacağız. Konuğumuz, daimi konuğumuz <laughs> Pınar Kanbak ile bakalım 2021'de bu sefer nerelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hangi burç nerede dikkat etmeli?
Evet.
Bunlardan bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzda linkini aşağıya bırakacağım tekrardan. Orada böyle çok şanslardan bahsetmiştik.
Evet.
Pozitif pozitif konuşmuştuk. Belki de bugün biraz karamsar olacağız. Ne dersin Pınar?
<laughs> Yani pozitif alanlarla birlikte dikkat etmemiz gereken alanları konuşacağız bu sefer de.
Hı.
Çünkü pozitif alanlar kadar, fırsatlar kadar aynı zamanda nerelerden daralma yaşayacağımızı da bilmek önemli.
Kesinlikle, yani bir huşu içerisinde yaşamayacağımız <laughs> kesin. Yine biz tabii Koç'tan başlayıp balığa kadar <laughs> gideceğiz.
Evet. <laughs> Bildiğin üzere.
Yine yükselen burçlarımıza dikkat ederek izleyelim ama Güneş burcumuzda, Ay burcumuzda izleyelim diyoruz.
Aynen. Onları da dinleyin.
O zaman Pınar'cığım başlayalım.
Başlayalım.
Koçların bu sene nerelerde dikkat etmesi gerekiyor?
Evet, öncelikle yükselen koçtan başlamadan önce ben yine bir not düşmek istiyorum.
Tamam.
Bu sene bizim bir önceki videomda bahsetmiştim. Satürn ile Uranüs iki gezegenimizin arasında bir sürtüşmeli bir açı var.
Hı.
Bu açılar bize hem bir yandan,
Sen bunu bir daha önceki videomuzda da Satürn ve Uranüs karesine çok dikkat çekmiştin, evet.
evet, sadece onu işlemiştik. Evet, sadece onu işlemiştik. Çünkü 2021'in ana açısı bu açı ve bu da bize bir şey de getiriyor. Şanslı alanımız da aynı zamanda orada.
Hı.
Ama şanslı alanımıza giderken hani nerelerden bir sorumluluk yaşayabiliriz gibi de bir farkındalık uyandırmak amacıyla mesela bu videoyu çekmek istedik.
Kesinlikle.
Şimdi ben yükselen koçtan başlıyorum öyleyse.
Tamam.
Yükselen koçun şimdi çok büyük hedefleri var. Artık mesela topluma yönelik bir işler yapmak istiyorlar. Ama bunlar için kaynak sıkıntısı yaşıyorlar. Uranüs de onların para evinde olduğu için biraz daha böyle bir oradaki kaynakları çok hareketli kılıyor. Yani ani gelirler olduğu gibi ani gidişler de olabiliyor. Ani para çıkışları da olabiliyor. Bir yandan da bir takım hedefleri var. Bu anlamda onların hedefleriyle birlikte para kaynakları arasında denge kurmakla alakalı birazcık daha ayakları yere sağlam basarak ilerlemeleri gerekiyor.
Tamam. Yani gelir varsa gider olsun, sorun değil ama <laughs> O geliri demek ki tutmaları gerekiyor evde.
Ama işte oradaki bir ani ani giriş çıkışlar biraz hani kontrolsüzce olduğu için o kontrolsüzlük onların hedeflerine biraz daha sekte vurabiliyor.
Tamam. Bu konuda dikkatli olsunlar.
Aynen öyle. Biraz daha ayağını yorganına göre uzatmak gibi önlemler alabilirler.
Tamam. Tamamdır, oldu. Peki yükselen boğaları bu sene nasıl zorlu bir süreç bekliyor?
Evet, yükselen boğalar zaten 7 senelik bir Uranüs transitini yükselen üzerinde aldıkları için bu gezegenin etkisiyle birlikte inanılmaz bir değişim istekleri.
2 senedir biz neler çekiyoruz?
2 senedir aynen çekiyorsunuz. 5 senede devam edecek bu etki. Ama şöyle bir şey var, o sizi biraz daha böyle bir işte konfor alanınızdan çıkartmaya yarıyor. Yani mesela birçok yükselen boğa kariyerinde güzel değişimler yaşamaya başladılar. Ya da bu zamana kadar hiçbir şekilde hareket etmeyen yükselen boğalar yine mecburi bir harekete yönlendi.
Yok, ben bunun etkisini gerçekten gördüm yani.
Evet, mecburen bir harekete yönlendi.
Birebir yaşadım. Aynen, aynen, aynen.
Evet, bu biraz daha işte hani böyle devam eder dediğin süreçlere yenilik getiriyor. Yani bunu faydalı kullanmak kişinin tamamen kendi elinde.
Tamam.
Bahsettiğimiz gibi daha tamamen böyle bir esnemeye yönelik biraz daha. Ama kariyer anlamında biraz yenilik katmaları da gerekiyor kendilerine. Yani sadece ve sadece hani bu biraz daha bir değişiklik olsun vesaire ben buna cumburlop atlayayım diye bir şey yok. Biraz daha yeniliklerle birlikte bu trendleri de takip etmeleri gerekiyor.
Tamam.
Yani ne gerekiyorsa biraz köklü bir değişiklik de getirebilir bu hayatlarına. Yani en çok etki alan burçlardan bir tanesi yükselen boğa.
Yani bu hareketleri yaparken de tamamen dikkat etmemiz gereken yine böyle bir ayağını yorganına göre uzat gibi bir şeyin var mı öneri?
Ayağını yorganına göre uzat zaten bütün burçlar için geçerli şu anda. Ama bu sizin biraz daha kariyer alanında gelişim gösterirken elinizdekilerini de biraz daha böyle bir hani sağlam tutmak anlamında bir şey yorum yapabiliriz bu konuda.
Tamamdır. Yükselen ikizleri nasıl bir sıkıntılı süreç bekliyor diyelim. <laughs>
Yükselen ikizler daha çok bu kısıtlanmaları, daralmaları biraz medya alanında, ondan sonra hukuksal süreçlerinde, bir de seyahatler, uzak seyahatler alanında yaşayacaklar. Ama onları bu yaşattıkları ya da bu alanlarda sorumluluk almaya başlayabilirler. Bir de bilinçaltları inanılmaz derecede yoğun. Çünkü orada bir aldıkları transit oradaki şey etkisi veriyor. Hani bilinçaltı sürekli bir fokurdayan bir işte düdüklü tencere gibi düşün. Alttan alta sürekli orada bir şeyler var ve çözülmesi gerekiyor. Bugüne kadar getirdikleri mesela belli inanç kalıpları olabilir onları hayat yolunda engelleyen. Bunlarla ilgili artık çözmen gerekiyor gibi bir yüzleşmeler yaşayabilirler. Ama bunları sonuçta çözerlerse ileriye dönük
Evet. Yani güzel bir eşik atlamış olacaklar belki de.
evet kesinlikle. Çünkü o bilinçaltımız biliyorsunuz hani %95 Bilinçaltımız tarafından yönetiliyoruz. Orası tamamen bilinmedik bir alan gibi gözüküyor ama orayla ilgili problemleriyle yüzleşmeler yaşayıp arkasından da çözebilirlerse çok güzel açılım sağlarlar.
Hı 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 hı. Tamamdır, güzelmiş bu. Onlar için hani faydaya dönüştürebilecekleri.
Evet. Aynen.
Yükselen yengeçler.
Yükselen yengeçler geçtiğimiz senelerde epey sıkıntılar <laughs> yaşamışlardı. Neyse ki artık onların bir tık daha rahatladığı bir süreçteler. Ama şu anda da mesela onların ortaklı işleriyle alakalı, kredilerle alakalı sorumlulukları olabilir.
Hı hı.
Ya da bir yandan onların da çok güzel hedefleri var. Bu hedeflerle ilgili parasal kaynak yaratmakla alakalı şeyler yapmaları gerekebilir.
Hmm.
Ama dışarıdan bazen kısıtlanmalar yaşayabilirler. Ya eşten gelen gelirler ya da ortaklı paralarla ilgili konularda ya da almak istedikleri krediyle ilgili bir sıkıntı yaratabilir. Bu anlamda hedeflerine giderken biraz daha böyle bir tozlu yollar gibi söyleyebilirim.
Tamam, tamam. Ama o tozlu yollar belki de denizlere açılıyor <laughs> diyebiliriz.
Açılabilir. Yani bu süreçte istikrar çok önemli.
Kesinlikle.
Yine aynen.
Yılmasınlar diyorsun.
Çünkü en çok etki alan burçlardan bir tanesi değil. Onlar bir tık daha rahatlar yani.
Tamam. Yükselen aslan.
Yükselen aslan, evet.
Gördüğün gibi teklemeden gidiyorum ben de.
<laughs> Bravo. <laughs> Yükselen aslana demiştik ki evlilik konusunda şanslılar.
Evet.
Evet, evlilik konusunda şans bir yandan ne getirir bize? Sorumluluk getirir. Yani şu an şöyle düşünebilirsiniz. Bir insan evliliğe hazırsa getirdiği sorumluluk onun için herhangi bir sıkıntı yaratmaz.
Hı hı.
Ama hazır değil olmadan bir evlilik yaşarsa da bu anlamda mesela bir sorumluluğun getirdiği bir ağırlık olabilir.
Hı hı.
Bekarlar için bu geçerli. Evli aslanlar için de şöyle söyleyebiliriz. Evliliklerindeki sıkıntılar artık ayyuka çıkabilir.
Hı.
Bunları çözmeleri gerekebilir. Yani danışmanlık alabilirler, terapilere gidebilirler gibi. Yine onlar da uzun süreçli olarak buradaki eşiği atlatmaları gerekiyor. Daha çok yani evlilik ve ortaklı işler, anlaşmalar.
Tamam. Tamam. Ortaklıklarda da aynı şekilde.
Ortaklıklarda da aynı şekilde, aynı.
Tamamdır. Yükselen Başak.
Yükselen başaklara zaten yoğun.
Hizmet edecekti onlar.
Evet, yoğun dedik.
<laughs>
<laughs> Hizmet edecekler, yoğunlukları artacak dedik ama şöyle de bir durum olabilir. Mesela çalışma ekibini değiştirmek zorunda kalabilirler.
Hmm.
Ya da mesela artık yurt dışına açılan bir proje yapabilirler. Bununla alakalı yeni bir ekip gelebilir. Sonuçta bu yenilikler her zaman için bir anda bir adaptasyon olmadığı için bazen böyle bir alışkanlık, insanın insana alışması gibi süreçleri de getirdiği için birazcık daralma yaşayabilirler.
Hı hı.
Ama bununla birlikte sağlık alanlarıyla alakalı da check-up'larına vesaire dikkat etsinler. İşte sıkıntılı süreçlerini sağlık anlamında çözmek için adım atması gerekiyor.
Tamamdır. Yükselen terazi.
Yükselen terazi. Yükselen teraziye ne demiştik? Aşk demiştik.
Evet, aşk Doğru.
Evet, aşkla birlikte kesinlikle.
Onların da hoşuna gitmişti bu durum. Bakalım şimdi <laughs> ne olacak?
<laughs> Yani yine hoşlarına gidecek bir durum. Biraz daha hazza yönelik bir süreçte gerçekleşecek bu yaşadıkları etkiler. Mesela onlar da keyif almak için çok para harcayabilirler mesela.
Dikkat etsinler.
Hayatındaki aynen işte hobilere, yaratıcılık vesaire ya da hazza yönelik ne varsa onlarla ilgili mesela ani onlarda da para çıkışları olabilir. Onların da bu anlamda çok fazla harcamalarına dikkat etmeleri ve ayaklarını onların da bu alanda yere sağlam basması gerekiyor.
Tamam. Tamamdır.
Teraziler sever çünkü.
Sever.
Aynen.
Evet. Yükselen akrep.
Yükselen akrep. Yükselen akrep de en çok etki alan burçlardan bir tanesi. Çünkü o da sabit etkili bir burç olduğu için bu iki zorlu açı da sabit bir açı aldıkları açısından, yani zaten değişim onlar için zor. Bütün her şey değişim çok zor.
Akrepler için değişim zordur mu?
Evet. Ama değiştiği zaman da akrepler çok güzel değişirler. Yani hani çünkü astrolojide dönüşümü zaten akrepler biliyorsunuz temsil ediyor.
Ben bilmiyorum.
Yani öyle bir değişiyor ki dönüşerek değişiyor. Hani anka kuşu vardır ya mitolojide, onu mesela getiriyor.
Hı hı.
Yani bir dönüşüyor acıyla birlikte ama anka kuşu olarak geri dönüyor.
Vay, çok güzelmiş.
Evet, akreplerin böyle bir kısmı var. Akrepler bu açıların etkilerini daha çok ev ve aile yaşamlarında alacaklar.
Hı hı.
Belki taşınmalar olabilir, mecburi bir taşınma olabilir. Ya da ailelerine karşı sorumlulukları artabilir. Aileleriyle birlikte mesela biraz daha ilgilenmek durumunda kalabilirler.
Hı hı.
Ya da eşlerle ilgili sıkıntıları, aile içindeki mevzular böyle birbirine girebilir.
Hı hı.
Bu anlamda biraz daha böyle evdeki huzuru yakalamakla ilgili biraz daha sıkıntı yaşayabilirler.
Tamamdır. Yükselen yay.
Evet, yükselen yayların yine zihinleri, evet, bunlar onların güzel, şanslı alanları ama aynı zamanda onların şimdi biraz zihinleri de çok aktif olacak.
Onlar minik minik seyahatler falan edecekler, değil mi? Şanslı, güzel alanları değil mi? Hı hı.
İnanılmaz derecede yoğun zihin onları biraz böyle şey yapabilir, yorabilir.
Yorabilir.
Aynen öyle. Çünkü şimdi bir yandan yenilik yapmaya çalışacaklar, bir yandan yoğunluklar vesaire hepsi bir araya geldiği zaman onlarda da şey gibi olabilir yani.
Hı.
Yükselen yay kendini dışarı atmak isteyebilir, yoğunluklar fazla gelebilir. Bu anlamda onları biraz da daraltabilir.
Tamamdır. Yükselen oğlak.
Evet, yükselen oğlak. Yükselen oğlakların şanslı alanı ne demiştik? Para demiştik.
Hı hı.
Hala yükselen <laughs> oğlakların şanslı alanında para var. Para konusunu artık bir şekilde akıllı yatırımlara yöneltmek zorundalar. Ya da kazandıkları parayı bir şekilde güzel bir yatırım, değerlendirme aracı olarak kullanmaları gerekiyor. Çünkü ileriye dönük bugünkü yatırımlar onların inanılmaz derecede işine yarayacak. Yani Ama para kazanma odağı derken de sevdiklerini de ihmal etmemeye baksınlar.
Ama oğlak yani.
Bu aradaki evet kaptırdığımı gerçekten kaptırıyor ama bu sefer yapmasınlar.
Kaptırdı mı kaptırır kendini.
Ciddi anlamda sadece hani para okey ama sevdikleriyle de zaman geçirmek onlara daha büyük keyif getirecek.
Tamamdır. Yükselen kova. Yılın en şanslı burcu.
Yılın en şanslı, en göz önünde.
Evet demiştik.
<laughs> Aynen.
Bakalım onların nelere dikkat etmesi gerekiyor.
Yükselen bu kovalar artık göz önündeler. Göz önünde oldukları için de biraz daha böyle bir bireyselliğini ortaya koyarken sıkıntı yaşayabilir. Yani o biraz daha ön plana çıkmak isterken belli alanlardan daralma yaşayabilirler ama hiçbir zaman pes etmesinler. Çünkü çok geride kaldıkları bir süreçler olmuştu. Bu anlamda artık onlar hani önde olmaları gerektiğinin bilincinde olsunlar. Çıkan engeller onları hiçbir şekilde caydırmasın. Ya da mesela gelecek yenilikleri de biraz daha kucak açsınlar. Çünkü onların hayatlarında da köklü değişimler olma ihtimali çok yüksek.
Tamam.
Yani hani yer değiştirmeden tutun, iş değiştirme vesaire hayatının birçok alanında onlarda bir değişim olabilir.
Tamam. O zaman kovaları harekete geç diyoruz yani.
Evet, kovalar bu sene hareketten korkmasınlar.
Korkma. <laughs> Korkmayın kovalar.
<laughs> Çünkü artık onlar öndeler, yani ön plandalar.
<laughs> Yürüyün. İyi, süper. Yükselen balık.
Evet, yükselen balıklarda da biraz daha kadersel etkili dediğimiz bir alanda gerçekleşiyor o aldıkları açı. Yani onlar böyle ne kadar bir kariyer, hedef demek istese de böyle hayat onları biraz daha böyle bir kabuğuna çekiyor sürekli. Evet, yani onların ikisi arasında böyle ikilemde kalıyorlar. Biraz daha açılmak istiyor ama koşullar onu içeriye itiyor derken o anlamda biraz daha sıkıntı yaşamaya devam edebilirler. Yani mecburi içe dönüşleri biraz daha kendilerine zaman ayırma olarak gerçekleştirirlerse çok daha rahat edebilirler.
Tamamdır. Genel olarak zaten nelere dikkat edeceğimizi sen Satürn, Uranüs'ü konu aldığımız o 2021'e damga vuracak gezegen hareketlerinde konuşmuştuk.
Evet. Aynen.
Onları da söylemiştik.
Aynen.
Ben zaten linkini de biz bu şeyin altına koyacağız.
Onları da burçları etkisini konuşmuş olduk.
Videonun altına koyacağız.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Senin başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, herhangi bir eklemek istediğim bir şey yok. Yine sorular vesaire gelirse bundan sonraki videolarımızı o gelen sorulara, taleplere göre değerlendirebiliriz.
Evet. Hani 2021 hakkında merak ettiğiniz neler var? Biz bunun dışında Pınar'la ilerleyen dönemlerde biraz daha karma astroloji ve numeroloji ile ilgili falan da böyle keyifli videolar çekeceğiz.
Evet. Evet. Çeşitlendireceğiz.
Sizlerden de önerileri bekliyoruz. Görüşmek üzere. Kanalımıza her zamanki gibi tekrardan hatırlatmak istiyorum. Abone olmayı unutmayın. Beğenin, yorum yapın. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Hoşça kalın.